Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin 31. bölümünden Eda ve Serkan'dan muhteşem bir fotoğraf getirdik. İşte yarınki bölümümüzden muhteşem kareler gelmekte devam ediyor. Tabii ki biz de sizlerle paylaşıyoruz. Yarın büyük gün, yarın yeni bölümümüz var çünkü sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Bakalım yarınki bölümde Serkan her şeyi hatırlayacak mı? Yarınki bölümde Sevgililer Günü de gerçekleşecek arkadaşlar. Bakalım bu Sevgililer Günü'nde Serkan Selin'le mi olacak yoksa Eda'yla mı? Tabii ki tüm bunların hepsini yarın akşam Fox TV ekranlarından öğreneceğiz. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü görüntülerimiz hepsi birbirinden güzel. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.